Gittiler mi?
Aynen öyle de öyle de.
Gittiler abi git.
Şöyle abi.
Kanka bana doğru gelin. Bana doğru gelin.
Bilmem.
Acil. Acil bana doğru gelin.
Şu an uçmam var. Geldim.
Enes Bey gelebiliyor musun?
Bunun üstüne bir şey yokmuş. Geldim abi.
Hala loot diyor ya.
Burada da adam var abi. Abi öldüm açıklasın adam var.
Enes ne mutlu loot meraklısısın sen ya.
Hadi gidelim.
Abi adamı çekmeye gittim. Adam var da adam çekmeye.
altı x versene bana. Eyvallah.
Adam geldi.
Eklenti falan varsa. Bot ya. Aldım aldım.
Yapma.
Gel gel gel. Sıkıntı yok.
Pardon abi.
Şey e, uçacak bak gel. beş saniye var.
Geldim geldim geldim. Benim lootumda bir şey yok diye ben alıyorum. Enes hala lootlanıyor ya.
Abi lootum yok ki benim adam benim lootum yarısı solda kaldı.
Şu Mekatron'a gideceğiz de onunla intikamımız var onunla.
Arap ya.
Çok büyük. Şöyle aşağı abi.
Abi onlar bana nasıl iki defa aldı ben onu anlayamadım ya.
Öyle göster. Ben direkt arabadan böyle indim yere yattım. Birine baydım, birinin canıma zaten.
Bir saniye abi.
Nerede iniyoruz?
Hemen atlayın kanka. Atlayın. Şu evler bizim olacak. Şu evler bizim olsun.
Someone has been here.
Tamamdır o zaman abi.
Olur, çok iyi olur.
Etrafta araba var mı? Görünüyor mu? Görünmüyor gerçi.
Şurada bir tane var.
Watch out!
İkili.
Ha burada şey.
Marked a location.
Megatrop var.
Alttan sıkanlar var lan.
Yukarıda da var o tepede.
Marked a location. Marked a location.
Çok ince görünüyor da kanka. Megatron buraya mı geliyor? Ben mi yanlış görüyorum? Patlatmışlar.
Bir bakayım. Olabilir abi. Abi şu yukarı çok kalabalık.
Watch out!
Bura arkası.
Enes.
Palada buraya oynadık mı abi?
Abicim oynayalım da. Abi dur bir dakika, biri geliyor.
Bir baygın çektim.
Help!
Çok güzelsiniz.
Çakal seni.
Çok güzelsiniz.
Abi size uzağım ha.
Enes.
Elinize sağlık abi.
Burak, Enes'i alman lazım. Ben aşağı inersem bunlar bize rushlar.
Uçmam yok. Bir dakika. Yerinden kıpırdama geliyorum.
Neyse ben alayım Enes'i ya. Aldım aldım. Araba, araba al gel Burak.
Benim için geldi tamam.
Adam hala benim
Arabayı
Watch
kill derdinde
alıyorum.
out!
ya. Lan oğlum.
İkili şurada.
Sen ne kanser bir adam çıktın ya. Bir de kapıyı kapatayım.
Aman abi baydım ama.
Ne olur olmaz diye.
Adam adam kilini çekecek diyor bayan.
Talat abi oraya gidelim mi?
Araba geldi.
Bırak bırak.
Buna basayım abi sana.
Baksana abi sağdan soldan sıkıyorlar ya.
Ya bunun kaykayı yok, Allah kahretsin. Geleceğim. beş saniye bekle.
Tamam.
Ben onu ne bileyim abi.
Burada araç durmuş.
Atlayın abi, atlayın arabaya atlayın.
Adam da şurada bak. İki kişi abi.
Arabanın önüne, önüne çıkın.
İki. Çok iyisin.
Cano bin, Cano bin, Cano bin.
Çok güzel bir sprey.
Enes sen kaykay var.
Bin, gel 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 gel. Gel abi. Ben soldan açılacağım.
Ee, Burak direkt sık ha, direkt sık, acıma.
Sen sıkıntı yok abi.
Adam yerde yerde yerde.
Nerede nerede oğlum, sen nereye işaret atıyorsun? Ezdim ezdim. Tamam güzel.
Yapma. Abi sonra konuşuyorsun, duymadım vallahi.
Tamam tamam.
Burada biri vardı.
Bırak dikkatli ol abi. Bırak dikkatli ol abi.
Abi sanki evde vardı ya başka biri.
Enes burayı işaretliyor.
Ben de öyle biliyorum.
Baygın vardı abi orada. Çekersen.
Sanki evde biri vardı. Senin bayılttığın nereye gitti onu da bilmiyorum.
Abi sen baygın abi.
Vallahi hiç bilmiyorum, onu çaldılar ya.
Kili gelmedi o zaman.
Yok kanka.
E hadi gidelim abi o zaman, boş ver.
Gelmiş de olabilir, bilmiyorum, bakmadım ya. Gelmiş bence. Ama güzel vurduk onu yani. Bas gidelim kanka.
Benim daha yeleğim bir seviye abi, inanmaz. <laughs> Enes gitti.
Bas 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 bas. Bas basın abi.
Buradalar galiba ya. Uçuyor adam bak, sağda uçuyor.
Abi uçan var sağda.
Ha, devam et devam et, gördüm. Nereye gitti ulan?
Daha yeni duydum ben.
Şurada, şurada durdu bence. Burada duruyor burada. Aynen burada bak, burada bir yerde.
Çok iyisin.
Bir de ismi YouTube Killer. Kanka ben de Z four G R O S Killer ha.
He.
<laughs>
Mermi bile atamadı garibim ya. İsmini YouTuber koymuş.
Ne bana ne sana abi.
Şurada ayak sesi mi var? Son bir lan.
Hocam son bir. Ne düşünüyor şimdi? Bu adamlar. Arap ha kes.
Ben onu bulurum şimdi.
Ya postuna göre Arap kanka.
Büyük ihtimalle abi. Evde olabilir mi diyeceğim, ev alan dışı.
Araç. Sen.
Ben abi.
Bekleyeceğim. Bomba.
Bombayı kim attı?
Biz atmadık, bekle.
Ben atmadım.
Orada orada. Bekle ne? Burak bekle.
Bu taraf.
Kulübede.
Ben bir kontrol atayım.
Aha ha ha.
Aa burada.
Bekle geldim Enes. Acele etme.
Bu tarafta bir yerde olması lazım. Yok.
Alan dışı galiba.
Hayır hayır yanlış.
Vurdum biraz. Çok iyisin.
Allah Allah dur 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 bir dakika onu bitirme.
Tavaya gidiyordum da kendini bitirdi. Ata, ata, ata daha çok ekmek yemen lazım kardeşim. Elinize sağlık gençler.
Sen
Tamam ben de abi güzel maç oldu.
Gece saat kaç ya? Üç buçuk dört yorulduk ha.
Saat üç abi burada.
Beyler videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüyorsunuz emeğimizi.
Sizin için güzel bir video geliyor. Hazırlanın.
Hadi bakalım.